Merhabalar.
Var.
Bugün saklambaç oynuyoruz.
Bugün
Ben yumacağım elliye kadar. Sonra da sen. Evet, başlıyoruz.
evet. üç, iki, bir, başla.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli. Ölüm sağım sola saklanmaya ebe. Şimdi arıyoruz. Nerede olabilir acaba? Yarın saklanmaya.
Hayır! Sobe, sobe, sobe,
Gene de ilk sen sayacağım ha. Sıra sende.
Hayır, sen sayacaksın.
Tamam, ben sayıyorum. elli olmasa otuz olsun.
otuz olsun.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz. Elim sağ sola saklanmayan ebe. Hmm. Bu sefer buradan gireceğim. Belki kütüphanede olabilir. Buradan bir saç gördüm. Evet. Sobe.
Oh.
Aa.
Say.
<laughs> Evet, sen sıra sende, buyur.
Sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz. Sağım solum sobe saklanmayan ebe. Hmm.